Köprüova Köyü'ne getirdiğimiz 300 fıstık çamı fidesiyle birlikte 29 köyümüzde 7250 fidana ulaştık bu hafta. Ve şu anda Köprüova köylülerinin aracımızdan fidanları indirişini böyle imece usulüyle taşımalarını izliyorsunuz. Burada güzel bir manzara oluştu. Gerçekten görülmeye değer. Evet, taşıyoruz. Ben şöyle hemen amcamızı bir tanıyalım bakalım. Kolay gelsin. Adınız?
Hüseyin Gönülaçar.
Bu arada fidanımızı da gönderelim. Buyurun, ben göndereyim. Hüseyin Bey, buyurun.
Buyur, evet.
Fıstık bir tane ağaç dikeceksiniz, öyle dediniz.
Tabii, tabii, tabii.
Verelim onu.
Tabii.
İşimiz bitti. Burada tıkandık. <laughs> Röportajda tıkandık. Evet. Şimdi susuz bir köy. Bu kadar fıstık çamını nasıl sulayacağız?
Dereden su taşıyarak sulayacağız. Evet.
Yaparız değil mi? Susuz bırakmayız yani.
Hayır, olmaz. Bu kadar zahmet çekiyoruz. Olmaz.
Evet. Bunlar ağaç olacaklar.
Yarın büyükler olacaklar çocuklarımız gibi.
Değil mi?
Tabii.
Yarının kocaman ağaçları.
Tabii.
Evet, bunları indirelim. Sevgili seyirciler, anlaşıldı ki yani iki işi bir arada bu şekilde yapmamız mümkün değil. Öyle görünüyor. Biz fidanlarımızı taşıdıktan sonra röportajımızı yapalım diyorum. Ama bu manzara da görülmeye değer. Güzel bir müzik var fonda da şimdi. Onunla birlikte indirilişini bir izleyelim bakalım.
Şimdi bu köyün bu tarafından bu tarafına 2 kilometre. Siz neresinde oturuyorsunuz?
Ben bu istikamette oturuyorum. Evet.
Yani burada kaç? 25 tane ev varmış galiba.
Evet, 25 tane. Çoğunluk teşkili burası teşkil ediyor.
Öyle mi? 25 hane. Şu anda görünmüyor ama onlar, değil mi?
Bir ara şey var.
Arada Peki birbirinize nasıl iletişim sağlıyorsunuz?
Evet, evet. Var, telefonumuz var.
Telefonlar. Artık telefonlar var. Cep telefonu da var mı?
Ne çağdayız? O da var.
O da var.
O da var. Torun Erzurum'da okuyor. Cep telefonuna irtibatlaşıyoruz.
Değil mi?
Ne kadar güzel.
Erzurum'da okuyor.
Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde okuyor.
İşte cep telefonu var, telefonunuz var, elektrik var tabii ki bunlar var da suyunuz yok.
Bir su derdimiz.
Sevgili seyirciler, Köprüova köyündeki ilk fidanımızı köyümüzün iki yaşlısı dikiyor. Ve iki Hüseyin Bey. Evet. Ve böylece 29 köyde 29 haftada 7250 fidan dikmiş olduk. Evet, muhtarımız çalacak. Muhtarımız sadece sorunlarla ilgilenmiyor. Türkü de söylüyor, saz da çalıyor. Ama bu kez oğlu söyleyecek. Değil mi? Ben mikrofonu sana bırakayım. Baban saz çalarken böyle tutabilir misin? Tamam.
Emirim suya gider, testi doldurur. Of of. Testinin kulpuna emirim güller kondurur. Testinin kulpuna emirim güller kondurur. Emirimin yan bakışı beyler öldürür. Of of. Ağlama emirim ağlama, ben yine gelirim. Akan da çaylar gibi emirim çağlar gelirim.
Ağlama emirim ağlama, ben yine gelirim. Akan da çaylar gibi emirim, çağlar gelirim. Emirimin evleri taşlık değil mi? Of of. Salıver kakülü emirim, gençlik değil mi? Salıver kakülü emirim, gençlik değil mi? Cebine koydum emirim, harçlık değil mi? Of of. Ağlama emirim ağlama, ben yine gelirim. Akan da çaylar gibi emirim, çağlar gelirim. Ağlama emirim ağlama, ben yine gelirim. Akan da çaylar gibi emirim, çağlar gelirim.
Kocaman bir alkış.
Teşekkürler.
Aferin sana. Şimdi bu türküyü ben ilk defa duyuyorum. Herhalde Aydın yöresinin dediniz türküsü ve sizin de sorununuzu en güzel yansıtan türküydü. Çağlar gelirim, sular gibi ama sizde sular çağlamıyor. <laughs>
İnşallah bundan sonra çağlar.
Evet, şimdi ikinci fidanımızı dikelim, sonra bir daha türkü söyleyelim.
Kara çadır ismi tutar, Martin tüfek basma tutar. Kara çadır ismi tutar, Martin tüfek basma tutar. Ağlayanım anam bacım, elin kızı yas mı tutar? Elin kızı yas mı tutar?
Ağlayanım anam bacım, elin kızı yas mı tutar? Elin kızı yas mı tutar? Tarlalarda biter kamış, uzar gider vermez yemiş. Tarlalarda biter kamış, uzar gider vermez yemiş. O Yemen'de can verenler, biri Mehmet, biri Memiş, biri Mehmet, biri Memiş. O Yemen'de can verenler, biri Mehmet, biri Memiş, biri Mehmet, biri Memiş.
Çok teşekkür ediyoruz Nazmi Bey'e ve sevgili seyirciler, çok kısa mini minicik kamera geldiği zaman vereceğiz. Mini minicik bir reklam arasından sonra Köyümüz Kentimiz programı devam edecek yine burada. Köyümüz Kentimiz programı reklamlardan sonra devam ediyor. Sakın bizden ayrılmayın.